Gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur. Ormanlardan aşağı aşağı inerim. Nazlı yarın kaybettim, ağlar gezerim.
Yapıştır Ali abi.
Hadi Ali abi. Ali abi. Hoppa.
Ali abi coştu bugün Ali abi. Osman'cım sırada, ikinci sırada. Adamım Osman. Atlahan her zamanki gibi 4. Efes. Murat yanan insan.
Yanar döner, yanar döner.
Beyaz giyme toz olur Alper.
Yenge, yenge.
Yengemiz sanatçı bayan. Ha, dur, doğru vallahi doğru söylüyorsun. Ben oraya gideceğim, çekeceğim yengemiz diyeceğim. Burada Cant arkadaşlar. İbrahim kardeşim elinde Churchill ile. Sallama, boş ver.
Ormanların gümbürtüsü başıma
Aman Ali abi.
Aşağı giderim, nasıl yarı kaybettim.
İşte yengemiz.
Yanıma gel yanıma, yanı başıma.
Yengemiz orada.
Bu neler geldi başıma.
Alper abinin yenge nişanlısı.
Yanıma gel yanıma, yanı başıma.
Bu gençlikte neler geldi hayır başıma.
Cenker Sener'den Ali abi sen de devam et.
Ali'cim çek.
Abicim çek hemen, çek hemen.
Ali'cim. Evet.
Yapıştır Ali abi. Yapıştır. Ali abi fondip yapsana şunu ya.
Kardeşim.
Ali abi bir fondip yap da göreyim.
Etrafın telleri alışım.